Sadece hızlı davranmayı biliyorsun. Burada onun bir faydası olmaz.
Ürünü hemen çıkartırsak Jeshun'la rekabet edebiliriz.
Jeshun bizden bir yıl önce bile piyasaya girse onları yok edebileceğimden eminim.
Jeshun bir yıl piyasada kalırsa sihirli kristal ortaya bile çıkmaz.
Ben istersem eğer çıkar.
Herkes sihirli kristalin Jeshun'un taklidi olduğunu düşünecek. Taklit bir versiyon olacağız.
Öyle olsa ne olur ki? Bu kazanamayacağımız anlamına gelmiyor.
Taklit bir yazılımla hiçbir yere varamayız. Geleceği olmaz. Hayal görmeyi bırak artık. Taklit ürün yaparsak tamamen biteriz ve sen hayatın boyunca bir taklittin zaten.
Evet. Öyle olduğumu kabul ediyorum, doğru. Boşandım ve sonra bütün paramı boşa harcadım. Kendi işimi kurdum ve defalarca battım. Ve şimdi kalacak bir evim bile yok. Ama sihirli kristal öyle değil. Ben onun bu hayatta yaptığım tek anlamlı şey olduğundan eminim. Ceyşun'un ne kadar güçlü olduğu ya da ne kadar çok kaynağı olduğu umurumda bile değil. Sakın unutma, onlar eski, bizse yeniyiz, tamam mı? Biz mobil interneti temsil ediyoruz. Kolay diye yanlış yoldan gideceğime zor da olsa doğru yoldan giderim ben. Neden mi? Çünkü kolay olan sonunda fayda sağlamaz. Platformumuz Gomo Coffee değil. Bizim platformumuz mobil internet. Girişimcilerin gelecek için umutları olmalı ve ben geleceğe güveniyorum. Umarım bunu siz de anlayabilirsiniz.
90 gün. Ürünü 90 gün içinde piyasaya sürün. Artık tartışma bitmiştir. Başka taviz vermeyeceğiz. Hadi elleri göreyim.
Bir içkiye ihtiyacım var.
Alo?
Bayan Na, seninle dışarıda görüşmek istiyorum.
Niçin?
Durum şu. Sana bir durum güncellemesi vermek istiyorum. Aslına bakarsan ofisinizi sevmiyorum. Daha ilginç bir yere gidip biraz konuşmamız mümkün mü acaba? Ne dersin?
Başka seçeneğim var mı?
Israr ediyorum.
Pekala. Bu kadar hassas olmana gerek yok. Rofiz'de işler böyle yürüyor. Yatırım departmanı her zaman çok ilgi çeker.
Konu iş olmasaydı benimle ofis dışında görüşür müydün peki?
Asla varsayımda bulunmam. Nerede ve ne zaman görüşeceğimizi söyle.
Gelip seni alabilirim.
Kiminle konuşuyordun?
Bir müşteriyle.
Dong! Hey Dong! Dong! <laughs> Erkencisin demek ha?
Sen de öyle, genç efendi.
Hey!
<laughs> İyi misin?
İyiyim.
İyi olduğuna emin misin?
Bir saniye bekle biraz. Biraz dinlenmeliyim.
Yoruldun mu?
Teleferik neden bu kadar yüksekti?
Yüksek mi?
Az önce sen de korkuyordun.
Hiç de bile korkmuyordum.
Boşuna övünme. Bana içecek alır mısın?
Tabii. Daha iyisin ya.
Teşekkür ederim.
<sighs>
Foxmail'in lansmanından bahsedelim.
Hemen iş konuşmaya başlamak zorunda mıyız?
Ya ne konuşacaktık?
Az önce teleferikteyken ne zaman Foxmail'den bahsetsem yanlara tutundum ve hep başını salladın. Bu konuşmanın çoktan bittiğini sanıyordum.
Daha önce bu kadar konuşkan olduğunu hiç fark etmemiştim.
<laughs> Tamam, bana istediğini sorabilirsin.
Foxmail'i ne zaman yükleyeceksiniz?
6 hafta sonra sözleşmeyi yeni imzaladım. Şu an Apple'la pazarlık yapıyoruz. Lansmandan 3 ay önce kullanıcılara ücretsiz indirme olanağı istiyorlar.
Peki beklediğiniz piyasa fiyatı nedir?
Umarım Foxmail hep ücretsiz olur ama kullanıcılar e-posta depolama alanlarını genişletmek ya da uçuş rezervasyonu yapmak, yemek